Da evde akvaryumda olan koi balıklarını da havuzumuza koyacağız. Mükemmel olacak. Hadi çalışmalara başlayalım. Tam çalışmaya başladık. Yağmur yağdı ya. Böyle enteresan olaylar. Her yer çamur arkadaşlar. Artyom ne yapıyorsun lan? Hep çamur olmuşsun ya.
Belki gömü buluruz.
Kendi bahçemizde gömü bulacağız hadi.
Gömü varsa babam gömmüştür zaten.
Oğlum bu havuzu çocukluğumda ben açmıştım zamanında.
Hiçbir şey gömmedim mi?
Yok.
İnsan bir şey atar ya. Üzüm suyu falan bir şeyler atardı içine.
İşte o zaman çeyrek altın atsaydım şimdi bayağı karlıydık. Şapkanı açsana, gözükmüyorsun. Şaka yaptım şaka. Bana öyle gergin bakışlar atma. Yağmur yağdı. Havuz su doldu. Buraları bitirmemiz lazım. Bundan sonra çok güneş olacağını düşünmüyorum. Neyse devam edelim.
Ne yapıyorsun lan?
Sen ne yapıyorsun lan? Biz çalışıyoruz, sen yatıyorsun.
Ben de sana mesaj atıyorum, ineceğiz mi bahçeye diye.
Ben bahçedeyim, öyle mesajlara bakalım.
Ver bakayım finişi yapayım bari.
He?
Ver finişi yapayım bari.
Ha. Ben de şu güvercinleri salayım çatıya.
Kanatları kontrol et öyle sal.
Geldin son iki küreyi attın, ondan sonra bitti.
Hepsini ben bitirdim neredeyse ya.
Ya bırak ya.
Ben büyük taş ustası.
Dedem görse seninle gurur duyardı.
Kesin.
Diş çekmek gibi düşün.
Öyle. Uygun noktaya baskı uygulaman gerek. Çalışmalar devam ediyor. Şimdi etrafı döndük. Havuzun içi açıldı. Bir de şöyle bir yol gidiyoruz bu tarafa doğru. Buranın ucunda da bir şelale olacak ve su oradan gelecek buraya. Bir devir daim olacak. Bugün ne kadar daha yapılır bilmiyorum. Çünkü sabah yağmur yağıyordu. Her an tekrar yağabilir diye duruyor. O yüzden hızlıdan harcımı yapacağım.
Evet dostlar, şimdi havuzu neredeyse bitirmek üzereyiz. Mikrofon istemiyorum. Şimdi buraya önceki akvaryumlarımızdan kalan bir dış filtre ekleyeceğiz. Bu hortumu çıkış yapıp şelaleye bağlayacağız. Dışarıdan da suyu alacak. Hem de dışarıdan suyu dezenfekte etmiş olacak. Suyu dezenfekte etmeyecek, suyu temizlemiş olacak. Bu filtreye bir bakalım ne alemde diye. Ondan sonrasına bakacağız.
Filtremizi çalıştırmaya başardık. Fi tarihinden kalmıştı ama şu anda aktif şekilde çalışıyor. Yeri ayarlanacak sadece. Önce buradaki pisliği bir temizleyelim. Sonra işlerimize devam edelim.
Merhaba.
Keyifli görünüyorsun, filtren çalıştı.
Oğlum bu bir şey, tarihi eser. Tarihi eser çalıştı.
Çalışmasaydı ne kadar harcayacaktın?
Yani takriben 3000 lira falan.
3000 lira bu boydaki filtre 3000 lira mı?
Yani
Evet, şu anda ne yapıyoruz?
şu anda şelalenin tepesine bir küp koyacağım. Hortumu içine sokabilmem için burayı deliyorum. Minik minik nazik dokunuşlarla. Olabileceğini düşünüyorum. Bir bakalım, olmadı büyütürüz deliğini. Verir misin?
Bir saniye canım.
Havuz bitti bitecek. Havuza da destek su lazım.
Arkadan demiştim.
Tut.
Bunu aslında silikonla yapmak lazım.
En son şimdi bir ayarını yapalım. Sonra halledeceğiz.
Bu arkadaş böyle duracak.
Bu dolacak, ondan sonra akacak yani. Olayı bu.
Tabii. Şöyle.
Yapma. Çok esnetme onu.
Tamam. Bu arkadaş böyle duracak. Bu altını da betonla doldururuz. Tamam mı? Bu da buraya yapışır.
Şimdi al onu.
Şimdilik almayalım. Bak şimdi bir tane taş getir bana.
Ben bir şey yap, kırılır başımıza.
Bırak. Buraya bir tane taş var. Bunu destekleyeceğiz de. Ver bir tane herhangi bir, yani geri alabileceğimiz bir taş. Tamam bırak. Bırak. Kırılırsa üzülür. Kırılmaz. Bu da böyle olacak. Buradan hatta bunu bir tık daha geri alırsak buraya su düşer, güzel olur. Ya da böyle güzel. Şimdi su desteği lazım şu şeye.
Evet, mantıken birazcık daha bu tarafa bakması lazım. Onu ayarlarız şimdi, acelesi yok.
Ayarlanacak o. Şimdi şu bitmeden bro şuraya bir su daha basalım. Mesela kardeşim ya. Ya.
Sen bak, kameralar oynuyorsun.
<laughs>
Biraz bana bakacak sanki ama. Evet.
Öyle mi?
Evet.
Akar toprağı öyle.
Niye aksın? Tamam, öyle iyi.
Ha, öyle.
5. günümüz şu anda. Biraz mola vermeli çalıştığımız için
Çok yağmur yağıyordu.
yağmur,
Ve benim işlerim.
iş ve üniversite.
Oğlum sigarayla yakalandım. Ver abi.
Burada küp bulduk 2 tane. Altın yoktu içinde. Bize görsel olarak kullanalım dedik.
Verir misiniz? Burada bu havuzu yapan büyük emektar sensin aslında.
Havuz kısmındansa şelale kısmına ve buradaki taşların sökülmesine iyi emek harcadım. Gazi oldum. Elimi yaraladım.
Botların her zamanki gibi çok güzel.
Özel yapım bunlar.
Özel yapım.
Evet. Çayı kırmak için Trabzon'da kullanılan botlarda, çizmelerde. Bot değil bunlar, çizmeler.
Yarın da doldururuz.
Yarın doldururuz. Filtre sistemimiz çalışıyor ama yeri birazcık şey şu anda. Nereye koyacağız?
Orayı taşlarla kapatacağız. Böyle doğal bir görünüm olur orası.
Gene suyun içinde olmak zorunda. Koilerimiz bir 10 tane falan olması lazım. Şu anda küçük boylar akvaryumda büyüdükleri için ama daha bu boylarda atacağız buraya. Yarın büyük ihtimalle yaparız. Burada yavaş yavaş büyürler. Ne kadar büyüyecekler sence?
O zaman şöyle bizi yarına götürsene.
Yarına götürmeden önce şu koiler ne kadar büyüyecek bu arada?
Ne kadar büyük? Elinle bir tahmini göster. O kadar olurlar rahat.
Bu kadar olurlar değil mi zaten?
Olurlar, olurlar.
Yani bildiğin sazan gibi olacaklar yani.
Olacaklar aynen.
İyi. O zaman yarına bir geçiş yapalım. Yarın biraz daha küçük ufak tefek işlerimiz var.
Ufak tefek işler var. Balık transferlerini yaparız yarın.
Belki biraz da süsleme.
Annem gidelim bugün malzeme alalım.
O zaman
Havuzu nihayet bitirdik. Şimdi dolduruyoruz. Sonra balıkları getireceğiz.
koilerin daha hızlı büyümesi için doping uyguluyorum koilere.
Ne atıyorsun?
Kaya tozu. Suyu da sertleştirmiş oluyoruz aynı zamanda. Motoru değişmişsiniz.
Bunun gücü yetmedi, daha küçüğünü getir.
Ha. İlginç bir teknik. Bu arada koilerimizi getirdik. Küçük bir alıştırma sürecinden sonra
<laughs>
havuza gidecekler.
Şunu böyle bir taşla gizledik mi şu köşeye? Mis gibi olur. Şimdi hafif sudan bir şey alacağız. Biraz kovayla beraber su alalım, takviye yapalım bunu.
Baba beni çeker misin? Değil mi?
O da ağzına kadar dolu be.
Onu boşaltabiliriz, verir misin?
Merhaba. Gel buraya. Ay iki tane yakaladım. Bir tane.
Tamam koy hadi, koy içine.
Emin misin mi?
Hoppa.
Evet. <laughs> Yakaladım. Bir tane daha yakalıyorum. Hoppala.
Hadi bakayım.
<laughs> Bir tane daha yakalayacağım. Bismillah.
O iki tane birden.
Suyun içine düşme.
Düşmedim. <laughs> Kazandım.
Tamam bak, ıslanacaksın babacığım.
Tamam, yüzüyorlar. Umutlular. Yakında büyürler.
Şu anda daha ufaklar. Yakında büyüyecekler. Şelalemiz de aktif çalışıyor. Daha dolu dolu gözükmelerine var herhalde.
Balığın tane alabilir miyim?
Yorulduk. <laughs> Bir haftamı aldı. Bir haftamızı aldı. Hafta içi daha çok ben çalıştım. Yoruldu. Diyecek bir şeyim yok. Şu topluluğu çekmeni istiyorum sadece. Ya yorulduk ama güzel de oldu aslında. Buraya kadar izlediyseniz, videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.